Arkanı tarasın. He.
Heh, biraz daha yanaş.
Tamam.
Hop tamam.
Tamam, şimdi birisi de e, öbür arkadakini.
Sen de onu, birisi de onu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgillerle birlikte Barbie kızların I D'lerini veriyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece. Hoş bulduk.
Bu arada arkadaşlar e, biliyorsunuz ki ben hasta olmuştum e, ve sizler yorumlarda geçmiş olsun o kadar çok yazmışsınız ki resmen şu anda daha iyiyim.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Ece'nin boğazı biraz iyileşti çok şükür.
Evet.
Evet Ece, Brookhaven'da nasıl Barbie olunur bize onu mu göstereceksin?
Evet, Brookhaven'da bazı arkadaşlarımız Barbie olamıyormuş. Ben de şimdi onlara nasıl Barbie ol- olunacağını göstereceğim. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım o zaman. Hangi Barbie ile başlıyoruz?
Hadi. O zaman arkadaşlar her şeyimizi çıkartarak başlıyoruz.
Ece bir şey sorabilir miyim?
Abla <laughs> bu nasıl bir şey?
<laughs> Tipe bak.
<laughs> Tipime bak.
Dur ben de şey alayım.
<laughs> Efendim.
Ece, bugün, bugün bize hangi Barbie'leri vereceksin?
Bugün sizlere süslü Barbie, sonra iki tane sürpriz Barbie ve oyuncak Barbie vereceğim.
Evet.
İki tane sürpriz olanı söylemiyorum. <laughs>
Hadi bakalım o zaman arkadaşlar, sürpriz olanı sonuna kadar merak ediyorsanız izleyin videomuzu ve görün bakalım. Hop ben de dönüp <laughs> tipime bak ya.
Evet. O zaman I D yerine geliyoruz, tamam mı?
Tamam geldik ve hazırız.
Söylüyorum. yüz otuz dört.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Hazır mıyız? Hadi. Her şeyini çıkartmamış bazıları, bekleyelim.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar ses verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sesteler değil mi? Hazır olanlar hazırız desin bakayım. <laughs> Bir utandılar. <laughs> Hadi bakalım zıplasana.
<laughs> Tamam, söylüyorum.
Ece hazırız. Başla.
yüz otuz dört yedi yüz yirmi altı doksan bir doksan bir dokuz.
Evet. doksan bir, doksan bir, dokuz. Hop.
Oo, şu çantaya bak.
Vay. Ece, o gerçek bir Barbie çantası.
Efendim?
Üstünde Barbie yazıyor.
Evet tabii ki. Bak Barbie yazıyor. Süslü Barbie, sen içlerinden hangisisin?
Vay. Heh, süslü Barbie buradaymış.
Süslü Barbie.
Süslü Barbie Selen. Çok güzel bir çanta seçmişsin Selen, Barbie'nin için harika olmuş gerçekten de.
Evet, bayağı güzel yalnız. Ben çok sevdim.
Bu arada, bu arada Ece bir şey değil mi?
Evet.
Benim videomdaki yorumlarda hani en güzel Barbie yazın demiştim ya.
Evet.
En güz-, en çok yazılan Barbie'lerden bir tanesi de süslü Barbie'ydi. Çünkü çok güzel, beğenmişler, çok güzel olmuştu.
<laughs>
Hop.
Tamam, o zaman diğer Barbie'mize devam edelim. Hadi veriyorum. yüz yirmi sekiz, yedi, yetmiş sekiz, dört yüz yirmi, beş yüz yetmiş bir.
Hazırız. Evet. Evet.
Wow, şu saça bir bakın.
Ya Ece senin kafan çok güzel olduğu için sen de çok güzel durdu. Ben de çok komik oldu ya.
<laughs> Anne, düzelecek, düzelecek, merak etme.
<laughs> Tamam. Evet hazırım, bekliyorum.
Tamam, öbür I D ile devam edelim. Hemen söylüyorum.
Evet.
beş yüz on bir, altı yüz otuz dört on iki. Bakın altımız geldi arkadaşlar. Benim üstümde kıyafet olduğu için şu anda gözükmüyor bende ama size şöyle annemden göstereyim.
Benden göster. Benden göster.
Bakın üstünde Barbie nokta yazıyor ve gerçekten çok güzel. Selen'de bakın böyle. Nazo'da böyle gözüküyor. Hemen bir daha söylüyorum.
Ana.
Şevval kaçırmış. beş yüz on bir altı yüz otuz dört on iki. Tamam.
Tamam.
<laughs> Şevval'de de gözükmüyor.
Şimdi üste geçelim. <chuckles>
Tamam. Üstümüz yok anne. Sadece böyle.
He.
Evet böyle.
Tamam. O zaman şimdi yüzümüzle mi geçeceğiz?
Şimdi öbür I D'yi veriyorum.
Hop.
yetmiş iki
yetmiş iki. Söyle.
on altı on dört seksen dokuz kırk bir.
Evet. Evet.
Harika bir kolye. Hem de kalpli.
Vay. Tam Barbie'ye yakışır, süslü Barbie'ye yakışır bir kolye getirmişsiniz. Çok güzel.
Evet, süslü Barbie. Sonuçta arkadaşlar süslü. Saçı süslü, kolyesi süslü, çantası süslü. Tamam, diğeriyle devam edelim. kırk altı,
Evet. kırk altı. Kimse kaçırmasın.
kırk bir,
Hadi yazın. kırk bir.
altmış dokuz, otuz yedi, doksan dokuz. Şu küpelere bir bakın.
<gasps> Wow.
Şu küpelere bir bakın.
Çok güzel.
Çok güzel. Aa, aynı anda.
<chuckles> Evet.
<laughs> Tamam.
Devam edelim Ece. Ben yüzünü çok merak ediyorum.
Hemen elli üç, elli yedi, altmış beş, yirmi üç, elli dört. Hemen şöyle pes pembe bir kulaklık.
Vay, bu ne? Evet, müzik çalar var. Çok güzel.
Evet. Hemen arkadaşlar öbürüne hızlı bir şekilde geçelim. altmış iki, elli beş, seksen yedi, seksen dört, kırk iki. Bakın çok tatlı bir taç geldi.
Evet, Brookhaven'da da var değil mi bu?
Evet arkadaşlar, bu Brookhaven'da da var. Bakın bakın arkadaşlarımız şimdiden çok süslü oldular bu arada.
Evet, en önemlisine gelmek üzereyiz. Da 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 da.
En önemlisine gelmek üzereyiz ama ondan önce bir I D'miz daha var.
Evet.
seksen yedi, on dört, yetmiş dokuz, otuz üç, sıfır iki. Bakın içimize bir kolye daha geldi. Görmezseniz şöyle yakınlaştırayım. Bakın bir kolyemiz daha geldi böyle boynumuzda.
Gördüm, evet. Çok güzel.
Bence de çok güzel.
Ne kadar süslü bir Barbie bu ya.
Dererem derem.
Bir sürü bir sürü kolyeler takıyor.
İşte geliyor en önemlisi on iki, otuz altı, on bir, elli iki, sıfır sıfır üç.
Evet. Evet.
Bakın.
Tam bir Barbie yüzü.
Evet, tam bir Barbie oldu. Arkadaşlar ben Chicks kafası kullandığım için bakın yanlardan böyle böyle gözüküyor ama e, şu anda Chicks değil de normal kafa e, verdim. Bakın annemde Chicks yok, böyle gözüküyor normal.
Hı hı. Nasılım?
Bakın çok güzel.
Güzel olmuş muyum?
Çok güzel ama ben kendimi fazla göremiyorum.
Arkadaşlar.
Gelin bir eve gidelim, kendimize bakalım.
Evet, ben gideyim de bir makyajımı da tazeleyeyim. Hop.
Koşun, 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 koşun.
Ece'nin evine girdim. Makyaj masasını ben kapacağım, ben kapacağım. Süs, en çok süslü Barbie benim.
Hayır, ben kapacağım. Hayır, hayır.
Aha.
En süslü Barbie benim.
<laughs>
Çıkın ya, çıkın şuradan, çıkın, çıkın.
Hadi gelin birbirimize saçını tarayalım. Dur dur dur. Şuradan hemen tarağımızı alayım.
Hemen şuradan tarak.
Herkes birbirinin saçını tarasın bakayım.
Tamam.
Nasıl olacak? Hop.
Hangisi hangi Barbie, çok şaşırıyorum şu anda.
Hop.
Ama şu anda saçını taradım Barbie kimmiş? Selen.
Bir dakika. Şimdi ben şunun saçını tarıyorum. Birisi benim saçımı tarasın. Ben bir dakika Ece. Ben masadakini tarıyorum.
Efendim.
Masadakinin arkasındakini sen tara. Heh.
Heh.
Tamam. Şimdi bir birisi onun arkasını.
Şimdi ben de bunu tarayayım.
Evet. Şimdi onun arkasına geçin.
Şimdi birisi benim arkamı tarasın. He.
Heh. Biraz daha yanaş.
Tamam.
Hop tamam.
Tamam, şimdi birisi de e, öbür arkadakini.
Sen de onu. Birisi de onu. Hop.
Hop.
Heh, şey vereyim mi arkadaşlar sizde tarak? Alın bakayım tarak.
Tarak. Tamam, birisi aldı, öbürü de aldı. Tamam.
Tamam güzel. Heh.
Çok iç içe girmişsiniz.
<laughs> Ece.
Azıcık yakınlaşın. Azıcık uzaklaşın.
Ya ya güzel güzel Ece.
He.
Bence harika oldu.
Oo, çok güzel.
<laughs> Bir, birbirinin saçını tarayan Barbie'ler çok güzel olmadık mı?
<laughs> Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar süslü Barbie olmak istiyorsanız sizlere verdiğim I D'leri yazarak süslü Barbie olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar bir de bir fotoğraf çekilelim. Gelin şöyle. Hop.
Hadi geldim.
Gelin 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 gelin. Makyajı nasıl?
Cheese.
Cheese! Allah'ım süslü Barbie'ler, bunu Instagram'a koymamız lazım.
Cheese.
Çok tatlı görünüyoruz.
Evet, çok tatlı görünüyoruz.
Harika olduk. Haydi bakalım Ece. Hop.
Hadi gelin gelin hemen aşağı inelim. Hemen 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 hemen. Tamam. Şimdi size bir sürpriz oyuncağın I D'sini vereceğim.
Oyuncak Barbie'nin I D'si mi?
Evet, oyuncak Barbie'nin I D'si. Hemen şöyle eşyalarımızı çıkartalım.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Selen nerede? Selen neredesin? Selen? Heh.
Selen bu zıplayan, tamam.
Selen. Tamam. Selen sen buraya gelsene, bir şey diyeceğim. Şimdi Selen süslü Barbie olarak kalsın. En son bütün Barbie'leri gösterebilmemiz için. Selen sen süslü Barbie olarak kalır mısın?
Kalırım.
Tamam çok güzel.
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi işte burada oyuncak Barbie tam burada duruyor. Bunu vereceğiz değil mi Ece?
Evet, onu vereceğiz. Bakın oyuncak Barbie burada duruyor.
Vay.
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi başlayalım. Ben hemen hop sıfır böyle kendi karakterime döneyim.
Tamam. Hazır mıyız?
Ben değilim, ben değilim. Bir saniye. Hop hazırım.
Hazır mıyız? on üç, iki yüz yirmi iki, otuz dokuz, yetmiş bir, doksan üç.
Hazırım Ece.
Bakın çok tatlılar değil mi?
Vay tokalara bakın, harika.
Evet, şimdi o muhteşem Barbie saçı geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Evet.
on üç, altmış sekiz, yirmi dokuz, sıfır altı, yüz yirmi beş.
Vay be.
Vay, çok güzel. Arkadaşlar yüzün önemine bakın. Bir Ece'nin yüzüne bakın, bir benim yüzüme bakın. Bu nurlu yüzse benimkisi ne?
<laughs>
Bu cennetten çıkma bir parçaysa benim suratım ne? Allah'ım yarabbim şu surata bak. <laughs>
Tamam, veriyorum anne.
Hadi benim suratımı da güzel yap Ece. Böyle çok çirkinim ya.
Tamam, on üç, kırk, altmış iki, kırk dokuz, yedi yüz otuz üç.
on üç.
Bakın bu yüz bana olmadı. Anneme oldu ama.
Vay. Şimdi dünyanın kraliçesine benzedim. Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, e, benim suratımdan kusura bakmayın. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar üstümüzü de, e, üstümüzü ve altımızı I D ile değil Brookhaven'da yapacağız. Hem de bedava arkadaşlar bunlar. Şuradan aşağıdan Barbie üstümüzü seçiyoruz. Kız kıyafetlerinin.
Tamam.
Alta geliyoruz. Şöyle R P'lilerin azıcık üstünde. Şöyle üst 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 üst. Bakın arkadaşlar bunun yanında şu. Evet. Çok güzel oldu yalnız. Bulabildiniz mi?
Ben şunu deneyeyim. Heh, bu mu?
Aa evet o o.
Tamam.
Doğru denemişsin.
Heh. Vay, baksana şeyli oyuncak Barbie'nin aynısı olmadı mı? Şuna bakar mısın?
Evet ama bir şey unutuyorsunuz.
Ama bir şeyimiz eksik, evet.
Gelin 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 gelin. En sürpriz oyun şey geliyor.
Selen, evet bu kutuyu Selen de yapsın. Selen de yapsın kutuyu.
Tamam.
Hop.
Selen sen de yap. on üç, doksan altı, elli, kırk yedi, üç yüz elli bir. Barbie kutusu tabii ki. Hemen animasyonumuzu da onunki gibi yapalım.
Wow.
Şuradan animasyonlar. Bakın arkadaşlar bunun altı, bunun altı, bunu, bu, bu, bu. Şu anda taktım. Bakın.
Çok güzel olmadık mı?
Çok güzel olduk. Yalnız tam oyuncak Barbie olduk.
Ay. Heh. Oyuncak Barbie harika oldu bence. Hop. Şimdi gidip benim evime gidelim.
Bence de.
Hadi gelin koşun.
Hadi gel senin evine gidip bakalım bakalım nasıl olmuşuz.
Oh. Props. Sizin için propslardan büyük büyük aynalar ayarlayacağım evime. Durun. Hop. Nerede bu propslar?
Tamam.
Hemen açıyorum propsları.
Ben bir kendime bakayım.
Ayna, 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 ayna.
Çok güzelim.
Hop burada.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Ay aynı anda dedik.
Şuraya koyayım bir tane.
Arkadaşlar videoda annemle aynı anda. Tamam.
<laughs>
Çok güzel. <laughs> Ah ben buradan bakabilirim.
Heh, işte buldum aynayı.
Vay canına çok güzel olmuş ama şu çiksim yüzünden çok saçma gözüküyorum.
Arkadaşlar
Şöyle yüz çıkartayım.
her yere bir sürü ayna koydum. Gelin gelin aynadan kendinize bakabilirsiniz.
Ay ne kadar güzel olmuşuz.
Hop.
Çok güzel olmamış mıyız?
Harika. Allah'ım. Hepimiz için birer ayna var. Harika olmuşuz Ece.
Tamam.
Sıradaki şimdi sıradaki Barbie'ye geçelim mi?
Tamam geçelim. Sıradaki Barbie kim biliyor musunuz?
Peki bu oyuncak Barbie Sıla mıydı? Sıla, sen de Selen'in yanına geçer misin?
Evet Sıla. Sıla sen de değişme. Sen de Selen'in yanına geç.
Evet. Selen sen de kutunu çıkartma, tamam mı? Kutun da kalsın böyle. Kutuda kalın.
Tamam.
Ay Allah'ım çok güzel oldular bu Barbie'ler. Heh, Selen bak, Selen şöyle gelsinler. Bunlar böyle dursunlar. Bakın benim gibi durun.
Tamam. Siz burada durun arkadaşlar. Tamam biz de burada I D'lerimizi vermeye devam edelim. Hemen şöyle her şeyimizi çıkartıyoruz.
Tamam ben şimdi.
Tamam.
Hop, hemen kendime döneyim.
Çıkarttım ben.
Ben de çıkarttım.
Heh, tamamdır.
Ece, sırada sürpriz olan Barbie'lerden biri mi var?
Evet. Ama hangisini yapsam acaba?
Hadi bakalım o zaman.
Hazır Barbie'lerdeyiz arkadaşlar. Ben bir kendimi de yapayım. Sizlere sürprizim buydu.
Hadi bakalım, kendinin I D'lerini de ver. Ece'nin Barbie I D'leri.
Evet. Çok garip oldu.
Hadi.
Kendimin I D'lerini veriyorum.
Aa, Ece, kendinin I D'lerini en son ver. Çünkü bir, o kişi böyle kutuda kalıyor ya. Sen kutuda kalamazsın ya da başka biri kalsın.
<laughs> Tamam.
Fark etmez ya da nasıl istersen.
O zaman o kadar sürpriz bir I D geliyor ki arkadaşlar. O kadar sürpriz bir I D geliyor ki.
Hadi bakalım.
Söylüyorum.
Haydi başlayalım.
Heh. yüz yirmi beş dört yüz sıfır beş
Evet. Evet. Biraz hızlı söyleyebilirsin.
iki yüz altmış dört. Sence bu neye benzeyecek?
Vay. Bilemedim ki Ece. Bilmiyorum. Bakalım sürprizin sonunda neler çıkacak. Çok merak ettim.
Arkadaşlar bu arada bu saç ne kadar güzel, görüyor musunuz yani? Şöyle bir saç, kakülleri pembe.
Ya Ece, saç sende çok çok güzel durdu sende ya. Ben de gene var ya. Allah'ım.
Sen de anne e, söyleme sahip çok çirkin durdu.
Çok erkek gibi oldum. <laughs> Şimdi yüzüm gelince güzelleşirim.
<laughs> Evet, senin yüzün gelince e, güzelleşeceksin anne, merak etme. Hemen ikinci I D'miz geliyor arkadaşlar. Geliyor, geliyor, geliyor.
Evet. Hızlıca bekliyoruz.
seksen beş, doksan beş, altmış dört, doksan bir, doksan altı.
<gasps> Ece, sen bize Cowboy Barbie'yi mi veriyorsun?
Oo! Yo, farklı bir Barbie.
Hayır, ben sürprizi yakaladım. Bu Cowboy Barbie.
Evet anne, sürprizi yakalamış bulunmaktasın.
<laughs> Aa, ben çok severim Cowboy Barbie, ben olabilir miyim? Lütfen, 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 lütfen.
Tamam, Cowboy Barbie sen ol anne. Şimdi öbür I D'mize geçebiliriz.
Hadi bakalım.
Hemen şuradan.
Hemen geçelim.
doksan sekiz, yetmiş yedi, seksen dört, sıfır sekiz elli yedi. He, şeyler geldi galiba. Bakın küpeler geldi. Şeyinizi çıkartırsanız görebilirsiniz.
Saçımızı çıkartalım mı? Dur bakayım.
Evet. Bakın bu tarafı yıldız, bu tarafı da böyle şimşek gibi.
Vay! Çok güzel.
Evet anne, çok güzel. Şimdi bir I D'miz daha geliyor. Hemen şöyle yüz kırk bir, seksen üç, yirmi bir, otuz dokuz, altmış dokuz.
Tamam. Evet.
Ya ben de gözükmedi ya.
<gasps>
Of.
Ya ben de çok güzel gözüktü. Bakar mısınız? Çok yakışmadı mı?
Arkadaşlar bakın bu kovboy şeyi normalde arkadaşlar bacaklarınızın İspanyol paça olması lazım. Böyle çapraz gibi bir, e, moda.
Bence
Onun da şeylerinde yıldızlar var ama İspanyol paça yapamamışlar, böyle yapmışlar.
Ece. Bence bu İspanyol paçaya da benziyor ve çok benzemiş.
Aynısı ama.
Çok güzel olmuş. Bayıldım.
Evet.
Kesinlikle bu ben olmalıyım Cowboy Barbie.
Evet anne, kesinlikle.
Yüzüm yüzüm yüzüm.
Tamam.
Yüzümü de değiştirelim.
Tamam, değiştireceğiz anne. Hemen diğer I D geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Hadi bakalım hazırız.
on üç, altmış üç, yetmiş dokuz, dört yüz altmış, kırk. Bakın boynumuza ne geldi.
Vay. Ece, kovboya yakışabilen çok güzel bir fular bu. Tam kovboy kız olduk.
Evet.
Çok güzel.
Hem de tam. Şimdi anne yüzümüz geliyor. Sen hani yüzüm, yüzüm, yüzüm diye tutturdun ya, geliyor. yüz yedi,
Evet, çok heyecanlıyım. Hop.
dokuz yüz yirmi bir, otuz iki, dokuz yüz altmış altı.
Aa, arkadaşlar, dünyanın en güzel Barbie'si olmadım mı kızlar?
Oo.
Baksanıza. Selen nasıl olmuşum?
Bakayım.
Mükemmel olmuşsun Tuğba abla.
Ece çok güzel yapmışsınız ya.
Çok güzel olmuşsun.
Çok güzel. Çok bayıldım gerçekten.
Evet.
Ece bana kutunun I D'sini versene.
Efendim.
Ben şimdi böyle kalacağım ya, kutuda durmak istiyorum.
Ee, vereyim anne, hemen söylüyorum.
Evet.
yüz otuz, bir dakika, bir dakika. Ha. yüz otuz dokuz, altı yüz elli, kırk yedi, üç yüz elli bir.
Evet. Evet. Tamam. Ben de hazırım. Çok güzel arkadaşlar.
Evet, sen de hazırsın.
<laughs> Benim videomda olduğu gibi Ece, videonun sonunda böyle gösterelim.
Hemen. Efendim.
Benim videomda olduğu gibi en çok hangi Barbie'yi beğendiklerini oylasınlar yine, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Süslü Barbie'mi ama videonun sonunda.
Süslü Barbie slash on slash işte onda dokuz veriyorum. onda şu veriyorum diye puanlayın. Şimdi kim geliyor biliyor musunuz?
Evet.
Tabii ki de ben.
Ece'nin kim geliyor? Evet, Ece'nin Barbie'si geliyor.
<laughs>
Arkadaşlar siz sıfırlanın. Hop. Biz böyle kalalım.
Sıfırlanın. Tamam. Veriyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? altı yüz yirmi, on sekiz, altmış, dokuz yüz doksan iki. Bakın, bakın, bakın. <laughs> Tamam, tamam.
Ece'nin meşhur fiyongu.
Evet.
Ece bir daha söyle istersen. İki tane arkadaşım takamadılar.
altı yüz yirmi, yüz seksen altı, sıfır dokuz, sıfır dokuz, doksan iki. Ay gitti. Heh.
<laughs>
Takılsana. He, taktım.
Heh, tamam.
Arkadaşlar ben bu fiyongu gerçekten çok seviyorum. Şimdi diyeceksiniz ki sadece bir fiyong neden bu kadar çok seviyorsun? Arkadaşlar onun o duruşu, onun o duruşu beni aşık ediyor.
<laughs> Çok seviyor. Her şeyde kullanıyor Ece bunu. Hadi bakalım Ece, devam edelim.
Evet. Tamam. seksen sekiz, elli iki, seksen yedi, seksen dört, yetmiş bir. O Barbie saçı. O Barbie saçı peki.
Vay. Çok güzel Ece. Hayatımda gördüğüm en güzel saçlardan biri bu.
Evet, ben de arkadaşlar bu saçı gerçekten çok seviyorum. Hem Barbie saçına uyuyor hem de düğün saçına uyuyor.
Evet Ece.
Tamam, yüz yirmi üç, altı yüz on bir, elli iki, sıfır sıfır üç.
Yüzümüz geldi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Barbie'nin yüzü genellikle mavi oluyor. O yüzden ben de bu yüzü seçmek istedim.
Mavi gözlü, evet.
Evet. Hemen al, e, üstümüze geliyor. kırk sekiz, doksan dokuz, yüz seksen, yüz on altı. He, altımız geldi arkadaşlar. Maalesef ki arkadaşlar üstümüzün, e, I D'sini ne kadar çok arasak da bulamadık. O yüzden şu anda üstümüzdeki Barbie yazısı bence güzel. Bu kalsın.
Evet, o kalabilir. Tamam.
Evet, e, arkadaşlar bu Barbie'yi de böyle bir şekilde olabilirsiniz. Bakın ben her şeyi bıraktım da bu saçın dalgalığı peki.
Ece çok güzel ya. Çok güzel bir saç bulmuşsun gerçekten. Bayıldım senin saçına.
Evet.
İstersen sen de kutuya gir. Herkes bir kutuya girsin.
Tamam, herkes kutuya girsin. Ku-, kutunun I D'sini veriyorum. yüz otuz dokuz, altı yüz elli, kırk yedi, üç yüz elli bir. Hop.
Hop, çok güzel oldunuz.
Tamamdır.
Vay be Ece.
Gelin şöyle yanıma.
Harika olmadım arkadaşlar. Heh, şimdi dizilelim, dizilelim, dizilelim.
Dizilelim. Daire şeklinde değil, düz dizilelim.
Ece sen... Tamam Ece sen önden bak bize. Arkadaşlara oylamaları için bizi tekrar bir göster.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Süslü Barbie diye, şu Barbie diye. Heh.
Oyuncak Barbie bu şekilde. Süslü Barbie bu şekilde. Cowboy Barbie bu şekilde. Ve Ece Barbie de bu şekilde.
Evet arkadaşlar. Ece burada ben bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Cowboy Barbie'ye oy vermek için on sekiz doksana mesaj atabilirsiniz. <laughs> Yani bana şeyler yazın. Tamam arkadaşlar, isimlerimizi öğrendiniz.
<laughs>
Cowboy Barbie, Süslü Barbie, Oyuncak Barbie ve Ece Barbie. Hangisini beğendiyseniz yorumlara yazın, tamam mı?
Evet. Hangisini beğendiyseniz yorumlara yazmayı mutlaka unutmayın. O zaman evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Hoşçakalın arkadaşlar.